Yıl Üniversitesi Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi Van Gölü Havzası'ndaki bütün yaban hayvanlarının sorunlarıyla ilgilenmekte. Bu doğal hayat ve yaban hayvanlarıyla ilgilenen kurumlar arasında iletişim kurarak doğal dengenin, ekolojik dengenin devam etmesini ve yaban hayvanlarının zarar görmemesi için çalışmalar yapmakta. Van Gölü Havzası bu sulak alan yönünden zengin olması, yaban hayvanlarının burayı tercih etmesini ve tür bakımından zengin olması münasebetiyle bizim merkezimize de çok türde ve sayıda yaban hayvanı gelmekte. Bunun yanında bazen CITES belgesi olmayan hayvanları, yakalanan hayvanları bazen yediemin olarak da bakmaktayız. Böyle hayvanlara da türüne göre refahını sağlayarak gidecekleri yerlere kadar veya doğal hayatta yaşamını devam ettireceği sürece misafir etmekteyiz. Son olarak da Hakkari'den gelen tavus kuşlarımıza refahını sağladık ve rehabilitasyon için bahçemizde yaşam alanı oluşturduk. Doğa Koruma Milli Parklar 14. Bölge Müdürlüğü yetkilileri hayvanların durumunun iyi olduğunu, gayet yaşamlarında devam ettiklerini ve istedikleri yere, istedikleri zaman götürebileceklerini ya da bizim merkezimizde uzun süre misafir edebileceğimizi söyledik. Onların kararlarına göre hareket edeceğiz.